Mutlu Prens. Mutlu Prens'in heykeli uzun bir sütunun tepesinde, şehrin ta üzerinde yükseliyordu. Baştan aşağı ince altın varaklarla kaplıydı. Gözleri iki parlak safirdi. Kılıcının kabzasında da iri kırmızı bir yakut parıldıyordu. Herkes çok hayrandı ona. Bir rüzgar gülü kadar güzel dedi sanat beğenisiyle ün kazanmak isteyen şehir meclisi üyelerinden biri. Ama onun kadar yararlı değil diye de ekledi. Kendisini aklı havalarda sanacaklarından korkarak. Aslında öyle biri değildi. Duyarlı bir anne, ay dedeyi isterim diye ağlayan küçük oğluna neden Mutlu Prens gibi olamıyorsun diye sordu. Mutlu Prens hiçbir şey için ağlamayı aklının ucundan bile geçirmez. Hayalleri yıkılmış bir adam harikulade heykele bakıp hiç değilse dünyada epeyce mutlu birisi var dedi. Yetimhane öğrencileri parlak kızıl renkli pelerinleri, temiz beyaz önlükleriyle kiliseden çıkarlarken tıpkı bir meleğe benziyor dediler. Nereden biliyorsunuz dedi aritmetik öğretmeni. Hiç melek görmediniz ki. A, gördük rüyalarımızda diye cevap verdi çocuklar. Bunun üzerine aritmetik öğretmeni kaşlarını çatıp kızgın bir yüz ifadesi takındı. Çünkü çocukların düş görmelerini onaylamazdı. Bir gece şehrin üzerinden küçük bir kırlangıç geçti uçarak. Arkadaşları altı hafta önce Mısır'a gitmişlerdi ama o geride kalmıştı. Çünkü güzeller güzeli bir kamışa tutkundu. Ona ilkbaharın ilk günlerinde sarı bir pervanenin peşinde nehir aşağı uçarken rastlamıştı. Kamışın ince beli o kadar gönlünü çelmişti ki durup konuşmuştu onunla. Seni seveyim mi dedi kırlangıç. Hemen sadede gelmekten hoşlanırdı. Kamış ise boynunu iyice bir eğdi. Bunun üzerine kırlangıç onun etrafında döndü de döndü. Kanatlarını suya değdiriyor, suya gümüş halkacıklar yapıyordu. Muhabbetini böyle gösteriyordu işte. Aşkları bütün yaz sürdü. Gülünç bir bağlılık bu diye cıvıldaştı öteki kırlangıçlar. Kamış Hanım beş parasız, ayrıca çok fazla akrabası var. Gerçekten de ırmak kamış doluydu. Sonra sonbahar geldiğinde bütün kırlangıçlar uçup gitti. Arkadaşları gittikten sonra kırlangıç kendini yalnız hissetti ve sevgilisinden usandı. Sohbeti yok dedi. Ayrıca korkarım cilve yapmaktan başka bir şey bilmiyor. Durmadan rüzgarla cilveleşip duruyor. Gerçekten de ne zaman rüzgar esse kamış çok zarif hareketlerle eğilip bükülüyordu. Yerine de çok düşkün diye sürdürdü sözünü. Oysa ben yolculuk etmeyi seviyorum. Bu yüzden karımın da yolculuktan hoşlanması gerekiyor. Sonunda benimle uzaklara gelir misin dedi ona. Fakat kamış başını iki yana salladı. O kadar bağlıydı yerine. Aşkımı hafife aldın diye bağırdı kırlangıç. Ben de piramitlere gidiyorum. Hoşça kal dedi ve uçup gitti.
Bütün gün uçtu. Gece olduğunda şehre vardı. Nerede konaklasam dedi. Umarım kent beni ağırlamak için hazırlık yapmıştır. Sonra uzun sütunun üzerindeki heykeli gördü. Burada konaklayacağım dedi. Güzel bir konumu var. Temiz hava bol. Böyle diyerek Mutlu Prens'in ayaklarının arasına kondu. Çevresine bakındı. Altından bir yatak odam var dedi kendi kendine alçak sesle ve uyumaya hazırlandı. Fakat başını tam kanadının altına sokarken üzerine büyük bir su damlası düştü. Ne garip diye bağırdı. Gökyüzünde tek bir bulut yok, yıldızlar berrak, ışıl ışıl, yine de yağmur yağıyor. Avrupa'nın kuzeyinin iklimi gerçekten de feci. Kamış yağmuru çok severdi ama sadece bencilliğinden. Derken bir damla daha düştü. Kırlangıç, yağmurdan korumayacaksa heykel dediğin ne işe yarar? İyi bir baca altı aramalı dedi ve uçup gitmeye karar verdi. Ama daha kanatlarını açamadan üçüncü bir damla düştü. Kırlangıç başını kaldırıp yukarı baktı. Ah, bir de ne görsün. Mutlu Prens'in gözleri yaşlarla doluydu ve altın yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Yüzü ay ışığında o kadar güzeldi ki kırlangıçın içi acımayla doldu. Kimsin sen? Dedi. Ben Mutlu Prens'im. O zaman neden ağlıyorsun diye sordu kırlangıç. Sırılsıklam ettin beni. Ben canlıyken ve yüreğim insan yüreğiyken diye cevap verdi heykel. Gözyaşlarının ne işe yaradığını bilmezdim. Çünkü üzüntünün girmesine izin verilmeyen kaygısızlık sarayında yaşardım. Gündüzleri arkadaşlarımla bahçede oyun oynardım. Akşamsa büyük salonda dansın başını çekerdim. Bahçenin etrafında çok gösterişli bir duvar vardı. Fakat hiçbir zaman o duvarın gerisinde ne olduğunu merak etmedim. Çevremdeki her şey o kadar güzeldi ki saraydakiler mutlu prens derlerdi bana. Gerçekten de mutluydum. Eğer zevk içinde yaşamak mutluluksa. Öyle yaşadım ve öyle öldüm. Sonra da ben öldükten sonra heykelimi buraya böyle yükseğe diktiler. Şehrimin bütün çirkinliğini, şehrimdeki bütün yoksulluğu görebileyim diye ve kalbim kurşundan da olsa ağlamamak elimden gelmiyor. Ne? Som altından değil mi bu dedi kırlangıç kendi kendine. Şahsi fikrini yüksek sesle dile getiremeyecek kadar nazikti. Çok uzaklarda küçük bir sokakta yoksul bir ev var. Pencerelerden biri açık ve açık pencereden masaya oturmuş bir kadın görüyorum. Yüzü zayıf ve ince. İğneden delik deşik olmuş nasırlı kırmızı elleri var. Çünkü o bir terzi. Kraliçenin nedimelerinin en güzelinin gelecek saray balosunda giyeceği atlas elbiseye çarkıfelek çiçekleri işliyor.
Odanın köşesinde bir yatakta küçük oğlu hasta yatıyor. Ateşi var ve portakalı istiyor. Annesi ona nehir suyundan başka bir şey veremiyor. Onun için de ağlıyor. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç. Ona kılıcımın kabzasındaki yakutu götürür müsün? Benim ayaklarım bu kaideye yapışık. Bir yere kımıldayamıyorum. Mısır'da bekliyorlar beni dedi kırlangıç. Arkadaşlarım Nil boyunca aşağı yukarı uçup duruyor. Kocaman lotus çiçekleriyle konuşuyorlar. Çok geçmeden büyük kralın lahtinde uykuya çekilecekler. Kralın kendisi de orada. Boyanmış tabutunda uyuyor. Sarı ketenlere sarmışlar onu. Baharatlarla mumyalanmış. Boynunda soluk yeşil yeşim taşlarından bir zincir var. Elleri kurumuş yapraklara benziyor. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi prens. Benimle bir gece kalıp ulağım olamaz mısın? Oğlancık o kadar susamış, annesi o kadar üzüntülü ki. Oğlan çocuklarından hoşlandığımı söyleyemem diye cevap verdi kırlangıç. Geçen yaz nehirde yaşarken iki tane yaramaz çocuk vardı. Değirmencinin oğulları bana hep taş atarlardı. Beni hiç vuramadılar tabii. Biz kırlangıçlar çok uzaklara uçabiliriz. Hem ayrıca ben çevikliğiyle ünlü bir aileden geliyorum. Ama yine de bu bir saygısızlık belirtisiydi. Fakat mutlu prens o kadar üzgün görünüyordu ki küçük kırlangıç söylediklerine pişman oldu. Burası çok soğuk dedi. Ama seninle bir gece kalıp ulağın olacağım. Teşekkür ederim küçük kırlangıç dedi prens. Böylece kırlangıç prensin kabzasındaki yakutu koparıp aldı ve gagasında yakutla şehrin damları üzerinden uçup gitti. Beyaz mermerden melek heykellerinin olduğu katedral kulesinin yanından geçti. Sarayın yanından geçti, dans edenlerin seslerini duydu. Balkona yanında sevgilisiyle güzel bir kız çıktı. Ne kadar güzel yıldızlar dedi adam kıza. Aşkın gücü ne kadar güzel. İnşallah elbisem kraliyet balosuna yetişir diye cevap verdi kız. Üzerine çarkıfelek çiçekleri işlenmesini istedim. Ama terziler o kadar tembel ki. Kırlangıç nehrin üzerinden geçti ve gemilerin direklerine asılı fenerleri gördü. Gettonun üzerinden geçti ve birbirleriyle pazarlık edip bakır terazilerde para tartan yaşlı Yahudileri gördü. Sonunda yoksul eve vardı ve içeri baktı. Küçük çocuk ateşler içinde bir o yana bir bu yana dönüp duruyordu. Anası ise uyuyakalmıştı. O kadar yorgundu. Sıçrayıp içeri girdi kırlangıç ve yakutu masaya kadının yüksüğünün yanına koydu. Sonra usulca yatağın çevresinde uçtu. Oğlanın alnını kanatlarıyla serinletti.
Nasıl da serinledim dedi oğlan. Herhalde iyileşiyorum ve tatlı bir uykuya daldı. Sonra kırlangıç yeniden uçup mutlu prensin yanına döndü ve ona yaptığını anlattı. Garip şey dedi. İçim sımsıcak. Oysa hava ne kadar soğuk. İyi bir davranışta bulundun da ondan dedi prens. Küçük kırlangıç düşünmeye başladı. Sonra uyuyup kaldı. Düşünmek hep uykusunu getirirdi. Şafak söktüğünde nehre uçup orada yıkandı. Köprüden geçmekte olan kuş bilim profesörü ne kadar da dikkat çekici bir olay dedi. Kış ortasında bir kırlangıç. Yerel gazeteye bunun hakkında uzun bir mektup yazdı. Herkes yazıyı konuştu. Yazı kimsenin bilmediği bir sürü kelimeyle doluydu çünkü. Bu gece Mısır'a gidiyorum dedi kırlangıç. Bunu düşünce de çok sevindi. Şehrin büyük anıtlarını dolaştı ve kilisenin kulesinin tepesinde uzun süre oturdu. Nereye gitse serçeler cıvıldaşıyor ve birbirlerine ne seçkin bir yabancı diyorlardı. Bu pek hoşuna gitti. Ay gökyüzünde yükseldiğinde uçup mutlu prense geri döndü. Mısır için bir siparişim var mı diye bağırdı. Birazdan yola çıkıyorum da. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi prens. Benimle bir gece daha kalmaz mısın? Mısır'da bekleniyorum diye cevap verdi kırlangıç. Yarın arkadaşlarım ikinci çavlana uçacaklar. Orada büyük sazların arasında su aygırı diz çökmüş oturur. Büyük granitten bir tahtta ise Kral Memnon. Tüm bir gece boyu yıldızları seyreder. Sonra sabah yıldızı ışıyınca da bir sevinç çığlığı atar, sonra susar. Öğle vakti sarı aslanlar su kenarına su içmeye inerler. Yeşil beril taşları gibi gözleri vardır ve kükremeleri çavlanın sesini bastırır. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi prens. Şehrin öteki yanında çok uzaklarda bir çatı katında bir delikanlı görüyorum. Üzeri kağıtlarla örtülü masasının üzerine eğilmiş, yanındaki sürahinin içinde bir demet solmuş menekşe var. Saçları kumral ve dalgalı, dudakları nar kırmızısı ve kocaman, hülyalı gözleri var. Tiyatro müdürüne vereceği oyunu bitirmeye çalışıyor ama artık yazamayacak kadar üşümüş. Ocakta ateş yok ve açlıktan iyice zayıf düşmüş. Seninle bir gece daha kalacağım dedi kırlangıç. Gerçekten yufka yürekliydi. Ona da bir yakut götüreyim mi? Heyhat, yakutum yok artık dedi prens. Bir tek gözlerim var. Onlar bin yıl önce Hindistan'dan getirilmiş eşi bulunmaz birer safir. Birine çıkar ve onu o delikanlıya götür. Kuyumcuya satar, yiyecek ve yakacak alır. Oyununu bitirir. Sevgili prens dedi kırlangıç, bunu yapamam ve ağlamaya başladı. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi prens. Sana dediğimi yap. Bunun üzerine kırlangıç prensin gözünü çıkardı ve öğrencinin tavan arası odasına uçtu.
İçeri girmek kolay oldu. Çünkü çatıda bir delik vardı. Bu delikten ok gibi içeri daldı. Odaya girdi. Delikanlı başını ellerinin arasına almıştı. Onun için kuşun kanat çırpmasını duymadı. Başını kaldırdığında güzel safirin kurumuş menekşelerin üzerinde durduğunu gördü. Değerimi anlamaya başlıyorlar diye bağırdı. Büyük bir hayranım yollamış bu safiri. Artık oyunumu bitirebilirim. Yüzü mutlulukla aydınlandı. Ertesi gün kırlangıç uçup limana gitti. Büyük bir teknenin seren direğine oturup gemicilerin halatlarla geminin ambarındaki büyük sandıkları boşaltmalarını seyretti. Ha gayret diye bağırıyorlardı her bir sandığın yukarıya çıkışında. Mısır'a gidiyorum ben diye bağırdı kırlangıç. Ama hiç kimsenin umurunda değildi. Ay gökte yükseldiğinde yeniden mutlu prensin yanına uçtu. Hoşça kal demeye geldim diye bağırdı. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi prens. Benimle bir gece daha kalmaz mısın? Kış geldi diye cevap verdi kırlangıç. Yakında insanın iliklerine işleyen kar yağacak. Mısır'da güneş yeşil palmiye ağaçlarını ısıtıyordur. Timsahlar çamurda yatmış tembel tembel etrafı seyrediyorlardır. Arkadaşlarım Balbek tapınağına yuva yapıyorlardır. Pembeli beyazlı kumrular onları seyrediyor, birbirlerine gurulduyorlardır. Sevgili prens, senden ayrılmalıyım artık. Ama seni hiç unutmayacağım. Gelecek bahar sana yoksullara verdiğin taşların yerine iki güzel değerli taş getireceğim. Yakut kırmızı güllerden de kırmızı olacak. Safir ise engin denizler kadar mavi olacak. Aşağıdaki meydanda dedi mutlu prens. Küçük bir kibritçi kız var. Kibritleri oluğa düşmüş, ıslanmışlar. Eğer eve para götüremezse babası onu dövecek. Ağlıyor. Ne ayakkabısı var ne de çorabı. Küçücük, başı ise açık. Öbür gözümü de çıkarıp ona ver. Babası onu dövmesin. Seninle bir gece daha kalırım dedi kırlangıç. Ama gözünü çıkaramam. O zaman tamamen kör olursun. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç dedi prens. Sana dediğimi yap. Kırlangıç bunun üzerine prensin öteki gözünü de çıkardı ve gagasını da safirle ok gibi aşağı fırladı. Kibritçi kızının önünde bir pike yapıp safiri onun avucuna bıraktı. Ne güzel bir cam parçası diye bağırdı küçük kız ve gülerek eve koştu. Sonra kırlangıç yeniden prensin yanına geldi. Körsün artık dedi. Bunun için artık hep seninle kalacağım. Hayır küçük kırlangıç dedi zavallı prens. Mısır'a gitmelisin. Hep yanında kalacağım dedi kırlangıç ve prensin ayaklarının dibinde uykuya daldı.
Ertesi gün boyunca prensin omzundaydı ve ona yabancı ülkelerde gördüklerini anlattı. Ona Nil Nehri'nin kıyısında uzun sıralar halinde durup gagalarıyla mercan balığı avlayan balıkçıları anlattı. Dünyanın kendisi kadar eski olan, çölde yaşayan ve her şeyi bilen Sfenski, develerinin yanı başında ağır ağır yürüyen ve amber tesbihler çeken tacirleri, abanoz gibi kapkara olan ve büyük bir kristale tapan Ay Dağları kralını, bir palmiye ağacında uyuyan ve kendini yirmi rahibe ballı çörekle besleten büyük yeşil yılanı, kocaman yassı yaprakların üzerinde büyük gölü aşan ve hep kelebeklerle savaş halinde olan pigmeleri anlattı. Sevgili küçük kırlangıç, dedi prens, bana aklı hayale sığmaz şeyler anlatıyorsun. Ama erkeklerle kadınların çektikleri acılardan daha akla hayale sığmaz bir şey yoktur. Yoksulluktan daha büyük bir sır yoktur. Uç kentimin üzerinde küçük kırlangıç, uç da bana orada neler gördüğünü anlat. Bunun üzerine kırlangıç büyük kentin üzerinde uçtu. Zenginlerin güzel evlerinde eğlendiklerini, dilencilerin kapılarda bekleyişlerini gördü. Karanlık yollara uçup bitkin yüzleriyle zifiri sokaklara bakan aç çocukları gördü. Bir köprünün kemeri altında iki oğlan çocuğu birazcık ısınabilmek için koyun koyuna yatmışlardı. Nasıl da açız dediler. Burada yatmak yasak diye bağırdı gece bekçisi. Kalkıp yağmura çıktılar. Kırlangıç gerisin geri uçtu ve prense gördüklerini anlattı. İnce altın varaklar var üzerimde dedi prens. Onları bir bir söküp şehrimin yoksullarına vermelisin. Yaşayanlar her zaman altının kendilerine mutluluk getireceğine inanırlar. Kırlangıç altın varakları yaprak yaprak söktü. Ta ki mutlu prens donuk ve kurşuni bir renk alıncaya kadar. Yaprak yaprak altınları yoksullara götürdü. Çocukların yüzlerine bir pembelik geldi. Güldüler, sokaklarda oyun oynadılar. Artık ekmeğimiz var diye bağırıştılar. Sonra kar yağdı. Kardan sonra da don geldi. Sokaklar gümüşlendi sanki. Öylesine parlak, pırıl pırıldılar. Evlerin saçaklarında kristal hançerler gibi uzun buz sarkıtları asılıydı. Herkes kürklere büründü. Küçük oğlan çocukları parlak kırmızı şapkalar giyip buzda paten kaydılar. Zavallı küçük kırlangıç üşüdükçe üşüdü ama prensin yanından ayrılmadı. Onu öyle çok seviyordu ki. Fırıncı başka yere bakarken fırının kapısı önündeki ekmek kırıntılarını çaldı. Kanatlarını çırparak ısınmaya çalıştı. Ama en sonunda öleceğini anladı. Ancak son bir kere daha uçup prensin omzuna konacak gücü kalmıştı. Hoşça kal sevgili prens diye mırıldandı. Elini öpmeme izin verir misin?
Nihayet Mısır'a gidecek olmana seviniyorum küçük kırlangıç dedi prens. Burada çok uzun kaldın. Ama beni dudaklarımdan öpmelisin. Çünkü seni seviyorum. Gittiğim yer Mısır değil dedi kırlangıç. Ölümün evine gidiyorum. Ölüm uykunun kardeşidir, öyle değil mi? Sonra mutlu prensin dudaklarından öptü ve ayaklarının dibine düşüp öldü. O anda heykelin içinden garip bir çatırtı geldi. Sanki bir şey kırılmıştı. İşin gerçeği şu ki kurşun kalp çat diye ortadan ikiye ayrılmıştı. Yaman mı yaman bir don vardı. Ertesi sabah erken saatlerde belediye başkanı aşağıdaki meydanda şehir meclisi üyeleriyle birlikte yürüyüşe çıkmıştı. Sütunun yanından geçerlerken başını kaldırıp heykele baktı ve "Bakın hele, nasıl da perişan bir hali var mutlu prensin" dedi. Gerçekten de çok perişan diye bağırdılar şehir meclisi üyeleri. Her konuda belediye başkanı ile fikir birliği içindeydiler. Heykelin yakınına geldiler. Kılıcının yakutu düşmüş, gözleri gitmiş, artık altın yaldızlı da değil dedi belediye başkanı. Aslını isterseniz dilenciden farkı yok. Dilenciden pek farkı yok dedi şehir meclisi üyeleri. Ayaklarının dibinde bir de ölü bir kuş var diye sözünü sürdürdü belediye başkanı. Kuşların burada ölmelerinin yasak olduğunu açıklayan bir bildiri yayınlamalıyız. Şehir katibi de bunu not et. Böylece Mutlu Prens heykelini indirdiler. Artık güzel olmadığına göre yararlı da değil dedi sanat profesörü üniversitede. Sonra heykeli bir fırında erittiler ve belediye başkanı elde edilen madenle ne yapılacağını kararlaştırmak üzere bir toplantı düzenledi. Toplantıda elbette başka bir heykel dikmeliyiz dedi. Bu da benim heykelim olmalı. Hayır, benim heykelim, benim heykelim dedi şehir meclisi üyelerinin her biri. Kavga etmeye başladılar. Son gelen haberlere göre hala kavga ediyorlarmış. Ne garip iş dedi döküm evindeki ustabaşı. Kırık kurşun kalp bir türlü erimiyor. Atalım gitsin. Kalbi ölü kırlangıçın da üzerinde yattığı bir çöp yığınının üzerine fırlatıp attılar. Bana şehirdeki en değerli iki şeyi getir dedi Tanrı meleklerinden birine. Melek de ona kurşun kalbi ve ölü kuşu getirdi. Doğru olanı seçtin dedi Tanrı. Çünkü cennet bahçemde bu küçük kuş sonsuza kadar şakıyacak. Altın şehrimde de mutlu prens beni övecek.